Kimlere kaydın? Berkay'a kaydın. Kay kay kaydın. Kay kaya Berkay'dın. Sen tam bir Berkay'dın.
Ve Baki'nin solosunu görüyoruz.
Evet. Ba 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 ba. Kay.
yirmi beş dakika, yirmi beş saniye.
Abi Eda sana Allah belasını versin Eda sana için. Gece uyuyamayacağım.
<laughs> Lütfen linkini atma. Allah rızası için atma. Alo.
Twitter açıldı mı?
Bilmiyorum ki.
Twitter. Ben Twitter'a gireceğim.
Abi şey yazmışlar. Facebook kapanacak yazmışlar. Mina altına şey yazdı. Zaten kapandı. Ben de altına...
<laughs> Salak ya.
Abi yaz, altına şey yazacaktım. <laughs> O zaman nasıl konuşuyoruz?
Yemin et yazıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Başka bir B Gaming videosundayız.
Başlatmış mıydın?
<laughs> Evet.
İsimler geçti mi?
Hayır hayır geçmedi o var.
Tamam. Evet, Hunger Games oynuyoruz. Breeze Island.
Abi niye etrafa şey vuruyorsam artık. Baki şu köprüyü görüyor musun köprüyü?
İşte o köprü sana. <laughs>
Ya onu görüyor musun? Yakınsa onun altından gir. Ya ortaya git, ortada orta şey gemiye git o zaman.
Köprünün çok geç ortaya gidemedim. Köprüyü gösteren için köprüye bakıyordum. Ne kadar güzel bir köprü olduğunu fark ettim. Gemi gemi. Arkamda sekiz kişi.
Oh, taş swordlu bir adam var.
Arkamda sekiz kişi birden var.
Gemide misin?
Gemiye gidiyorum.
Geminin oradaki chest'i aldın mı?
Arkamda sekiz kişi var. Gökten full diye düştü. Giydim. Kesiyorum yaptı kişiyi kestim. İki tanesi birbirini kesti. Diğerini de ben kestim.
<laughs> Arkanda ben varım.
Arkamda kimse yoktu.
Oğlum buradaki chest'i almamışsın. Sword çıktı.
Kay bora kay bora kay. Dıt dırıt dırıt.
Benim sword'um var.
Dıt dırıt dırıt dıt. Dıt dırıt dırıt. Bu gemide nerede chest var?
Üst katına çık. E, bak e, ortadaki mina şey <laughs> minare diyorum ya. Ortadaki şeyin üstüne çık.
Yelkenin.
Hı-hı.
Yelkeni mi yoksa şu?
Yelkenin.
Ben artık şu. Çıkıyorum. Gemide.
Ben burnun ben op chest'ini alayım bari içerideki.
Hiç gemiyle ilgili hiçbir fikrim olmadığı için.
Lan sadece iki cookie çıktı ya.
Çok güzel yere çıkardım beni.
Aldın mı chest'i?
Demir külçesi, kase.
<laughs> Abi Türkçe mi oynuyorsun?
Bal kabağı. Çi- tabii ki de. Çünkü ben proyum. Acaba buradan merdivene yetişebilir miyim diyeceğim.
Gel sana armorum var. Gel sana armorum var.
Nereye geleyim? Yelkende mahsur kaldım.
Aşağı insene be.
Ölürüm buradan atlasam.
Oğlum merdiven var.
Aa. Lan lan lan.
Sen nasıl?
Tutturamam ki merdiveni.
Oğlum nasıl tutturamazsın? Bak ben yukarı çıkıyorum.
Karşıdaki merdiven atlayayım mı?
Hayır bak beni bak beni beni görüyor musun?
Tamam tutturdum bile.
O, abi o diğer yelkene mi atladın?
<laughs> Evet.
Allah seni.
Deniz atlayayım mı ucunda?
Atlama.
Lan lanet olsun denize düştüm falan.
Denize düş, sorun yok.
Lan aşağı düşüyordum.
Oğlum aşağı gel. Sana item vereyim.
Buradan düşsem ölürüm ha. Aşağı nasıl ineceğim? Aşağı yalnız.
İn.
Atlasam ölürüm.
Oğlum merdiven.
<laughs>
Yine neredesin?
Ben şuraya.
<laughs> Ve aa!
Heh, okey.
Suya düştüm.
Beceriksiz olunca böyle oluyor.
Burayı keselim lütfen.
Hayır.
Bak ki gel, aşağıda bir şey yok.
Ya var. Ben biliyorum bak dur. Bak şimdi.
Aa, double chest.
Berkay mesaj attı çekiyorsunuz mu diye. Açılmıyor double chest. Aa durdun. Double chest açılmıyor yalnız.
Evet biliyorum.
Dur şöyle yapacağım.
Bana da yazdı evet diye.
Aa yanlış şey yap.
Abi açılmıyor, evet, o açılmadığı için aşağı inmedim herhalde.
Aa böyle yapınca böyle mi vuruyor?
Evet, bilmiyor muydun?
Aa ne işe yarıyor?
Hiçbir şey yaramıyor görüntü. Bak kafamı kesiyormuşum gibi gözüküyor bak.
Yalnız bu bir işe yarıyor abi.
Bak böyle bir şey yapıyor bak.
Bir deneyebilir miyim? Bir deneyeceğim üstünde.
Vuruyor işte normal. Vurdu işte.
Güzel götürüyor mu?
Yok hiçbir şey değişmedi.
Ama vurup savunma yapıyor. Bir bana bir dakika. Bir bana vur, normal bir vur abi. Vur bir bir kere.
Bunda mı?
Evet. Tamam iki buçuk gitti. Bekle şimdi. Ben sana vur deyince bir daha vur.
Bir dakika.
Vur. Dur vurma. Bekle. Vur. Bu bayağı savunma yapıyor. Bir buçuk falan gidiyor.
Sen sağ kliki bilmiyor muydun?
Biliyorum.
Ha şunu bilmiyordun sen. Şunu.
Evet. Ben diyorum bir garip bir hareket yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar?
Evet çok jigs ama kafanı kesiyormuşsun gibi gözüküyor normalde.
Wow, o hareketle yapacağım sana. Oğlum ben shiftlerken koşabiliyorum. Ne diyorsun sen? Ha, Facebook'tan mesaj.
Aa adam geliyor. Vallahi adam geliyor iki tane.
Abi Egemen Alman.
Hilo.
Ne, ne soyad veriyordum.
Hilo, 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 hilo.
<laughs> Dur isim veriyordum az daha.
Aldım. Taş sword aldım. Belki taş sword aldım. Kaçıyorum.
Bunun kafasına atladım.
Helal. Al onu.
Yalnız az daha soyad veriyordum.
Verdin zaten.
Çaktırma o zaman.
Evet, taş sword aldım. Yani bunu, bunu kazanmamız lazım.
Ha, okum yok.
Yukarı çıkacak. Sakın yukarı çıkma.
Çık.
Çıkma çıkma çıkma.
Aşağı atladı zaten.
Abi oku şu oku. Aa yemek düşmüş buraya. Yemek alacağım. Soyad verdim abi. Neyse inşallah izlemiyordur videoları.
Olamaz. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Hayır. Dur Efe çık. Ih.
Oh, vurdum.
<laughs> Abi.
<laughs> Abi bu bunu, bunu her türlü koyuyoruz abi. Kazan kaybet.
Abi o kadar proyum ki. <laughs>
Abi ben şu an sadece gülüyorum.
Abi.
Abi botu vursan hadi ona da razıyım. Adam öldü lan.
Abi bir de bir tane şeyim vardı, okum vardı var ya.
Adam da of of neler çıkmış.
Allah o eşyalar benim ha, elleşme.
Ay. Aldım hepsini.
Bana veriyorsun.
Verir. Hak ettiğini düşünüyor musun?
O ben öldürdüm adamı. <laughs>
<laughs> Sus lan.
Ver eşya ver Efe.
Gel şu karaya çıkalım, vereceğim.
Taş kılıcını ver adamın.
Attım. Suda.
Gerçekten mi?
Evet. Bak yerde gördün mü?
Atacağın yere ya. Boost.
<laughs> Hayır.
<laughs> Hayır ya, ben alacaktım gemiyi. Aa bir tane daha okum varmış.
<laughs> Koy.
Yalnız ama mükemmel vurdum, kabul et.
Abi hiç düşünmüyordum. Sen de düşünmüyordun.
<laughs> Ben öylesine sallamıştım onu. Ben seni vurmaya çalışıyordum aslında.
<laughs> Biliyorum.
Bir dakika. Geliyorum bir saniyeye. Benim iki, iki dakika korusana.
Sudasın, nasıl koruyayım?
Koru bir. Geliyorum.
İşte abi sen orada durmaya devam et. İşte. Karşın... Aa, anam gidiyor bu. Vallahi gidiyor, çarptık gidiyor. Geri geri gidiyor, bir dakika. Karaya doğru iteyim bari. Karaya git. Abi çarptım belki sana yanlışlıkla bir yere gidiyorsun.
<laughs> Gördüm. Kanama geçirdim, ölüyordum.
Baki'yi sürüyorum.
<laughs> Kimsin lan sen?
Oha çok fazla canım gitti.
Oğlum bana zırh versene.
Hak etmiyorsun.
Ben öldürdüm adamı.
Tamam gel ver vereyim.
Yürü. Sen ittirmeyeceksin.
Ne bileyim bebekçik.
Aa burada adam var gel.
Abi dur sana item vereyim bir in.
Hayır keseceğim ben. Çünkü ben çok proyum.
Oku ok. E, sen çok biliyorsun. Abi ben kendimi boostlayayım şimdi.
<laughs> Ben... Ay Steve skin'di galiba. Mı? Pardon.
Ben de balık tutarım.
Adam chest kafalı ya.
Ben balık tutuyorum.
Abi.
Seni aldı deme.
Hayır. Bot parçalandı.
Hayır.
Ama demokraside çareler tükenmez.
<laughs> İşte bla bla soyad vermeye çalıştığın adam, yani arkadaşa söyleyeyim de izlesin videoları.
Bla bla evet. Abi okum nerede? Yanlışlıkla ateş etmişim çarptığımda.
Şu an kanama geçiriyorum, ölebilirim.
Aa dur, ben karaya çıkıp arkasından vuracağım onu.
Ben şöyle sıkıştırayım o zaman.
Hehehe. Aa başka bir adam var karada. Gördün mü?
Aha full iron galiba.
Evet. Dalayım mı ona?
Dur diğerini karaya itekliyorum ben. Sen yolunu kes.
Kestim önünü.
Kesemezsin şu an çünkü yanlış tarafa doğru ittirdim. Gemide sıkıştırırım ben de.
Bana doğru geliyor zaten.
Sana doğru gelmiyor şu an sana benim kovaladığım adam.
Geliyorum. Bak.
Gemiye gidiyor şu an.
Evet gemi. Ben de gemiye gidiyorum. Çok yakınımda. Çıkarken vuracağım onu. <gasps> Keşke vurmasaydım.
Lan Efe sen nasıl geldin? Lan yapma, bana vuracağım. Ya Efe beleşçi ya. Yemin ediyorum çok beleşçisin.
Gel gemide sana item vereyim.
Hadi ver bir zahmet. yedi kişi kaldık da herhangi bir demire dair hiçbir şeyimiz yok.
Bende demir var.
Bende de demir var.
Burada crafting table var.
Ve bende stick var.
Bende de var.
Verir misin?
Veririm.
Yani ben yapayım. Ben istiyorum.
Aa dört kişi kaldık. Üç kişi kaldık.
Lan çabuk hızlı yapayım.
Neredesin? Gel aşağı in. Hemen aşağı in.
Ben kullanayım ama.
Tamam. Hadi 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 hadi. Atıyorum ayrını.
Ben...
Attım. Bende de stick vardı ama neyse sen yap bu kez.
Hadi. Doktor bey hasta yaşayacak mı? Yaşayacak. Ak.
Orospu hemşire.
Küfür etmeyelim.
Pardon abi. Aa dur, senin göğüslüğün yok mu? Al şu göğüslüğü.
Hüdo verdi. Hüdo verdi.
Abi güzel olacak. Yalnız e, deathmatch'e kalırsak yani kalacağız. Adamı kesince Iron Sword'la saldırma.
Hayır kalmayacağız falan.
Vurma, acıyor.
Elimle vurdum.
Acıdı.
Aa!
Acıdı lan.
Aa, kase. Dur ayakkabı yapacağım ben. Terlik fırlat.
Oğlum.
<laughs> Dur terlik fırlatacağım ben sana bir bak. Bir dön bir bak, terlik fırlatacağım.
<laughs>
Terlik fırlattım ben. Adam full iron. İstersen sen önden de alabilirsin.
Lan bu bana niye ok çekiyor?
Şunu ben takım olayım da.
Hah.
Hadi bay bay.
Ben öleceğim. Öleceğim. Ah. Abi senin yüzünden hayata üç kalp eksik başladım.
Lan beni vurdu. <laughs> Elimde de yemek yok.
Ben ayarladım onu. Burada duralım, adam gelmiyor.
Nerede ki adam?
Adam ortada bir şey yapıyor.
Dalsaydık ortadayken. İşte bir bakıyormuşuz dia yapmış.
Olabilir. Hadi dal sen, ben de geliyorum.
Ya. Tamam ben etrafında.
Arkasından da ben önden alıyorum. Geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Ben etraf... Dur ben arkası çok yakın. Ölme sakın.
Ah, ah, bana ok atıyor. Çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Diyası var. Diya sword.
Vurdum.
Alacağım.
Arkasında mısın?
Evet. Pis koydum. Iron'ımı.
Vurdun mu ona?
Suya atlayacağım. Yes.
Atla hemen. Senin için geliyor, senin için geliyor. Kaç kaç kaç.
Lan.
Ben ona vuracağım, sen kaç.
İki dakika bitince ne oluyor deathmatch'te? Kimse kazanmamış mı oluyor?
Kimse kazanmamış oluyor. Sen öyle dön, ben sana şu an şeyle vuruyor.
Var oltayla.
Kaç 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 kaç.
Alıyordum adamı.
Kaç Berkay. Ay, Baki.
Gören diye.
Aa.
Hayır.
Öldü mü?
Hayır. Şimşek.
Adam öldü öldü.
Oha ben öldürdüm. Bekle, dalma sakın. Sakın dalma.
Ortaya koş, ortaya koş.
Abi yarım bir kalbim kaldı, dur.
Tam vurmayacağım.
Oo sen kaptın eşyalarını adamın. Bekle. Sen dia mı ya? O sen bir senin diyan var ama.
Senin de aynı şey söyledim mi?
Dia'yı kullanmak yok. Abi öldüm.
Yeah!
Abi.
Ve arkadaşlar sonunda mutlu son.
Lanet olsun. Öleceğim yere ya. Evet, bitir videoyu. Evet.
Evet arkadaşlar, başka bir V-Gaming videosunda görüşmek üzere.
Bitirdin mi?
Hoşçakalın.